Hi guys, millet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta kupamı 16.000 kupa yapacağız ve yanımda Eylül var. Hoş geldin Eylül.
Hoş buldum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 15.997 kupayım.
Ve bana Max çıktı. Max. <laughs>
Arkadaşlar bugün Eylül konuşamıyor.
Arkadaşlar büyük bir şansım var. Büyük bir balım var.
Evet arkadaşlar.
Daha Sprout'um 9, bir benim profili göstersene. Daha Sprout'um 9 9.
Evet arkadaşlar bakın.
Bakın.
Arkadaşlar kodla mı yapayım?
Daha Tara yeni çıktı, 13 yapmışım.
Eylül işi böyle hızlıca Piper'la mı yapalım yoksa Colt'la mı?
Piper'la yap.
Kardeşimi kırmadım.
Ben de Max'ımı kırmadım.
<laughs> Ne alaka şimdi bu?
Ona oldum, ona aldım.
Arkadaşlar var ya.
Vallahi arkadaşlar hiç çalmadım. Kendi kendine çıkıyor. Ballıyım yani.
Arkadaşlar Eylül dünyadaki bütün şansını kullandı. Bir yıl sonra yeni karakteri Eylül'de görüyoruz. O zaman da oyunda kaç karakter olur? Kesin böyle 10 karakter artar mı sence?
Oho.
Bence arkadaşlar tahminlerinizi yazın şu an.
Bence 8. Yok yok o.
Ay, bence kaç karakter gelir? Arkadaşlar bence 10 gelir ya da 15.
Bence
20 de olabilir. Ben 15 diyorum.
kaç sene sonra ama?
Arkadaşlar bir sene. Herkes yoruma yapsın. Ben 15 diyorum.
Bir sene sonra.
Ay biz niye pusuyoruz acaba? Konu nedenini biliyorum.
2022'de.
Evet. Arkadaşlar neden pustuğumuzu biliyoruz.
Oh.
Çünkü neden Eylül?
Hı.
Konuşuyoruz hadi. Biraz maça odaklanıp çıkalım.
Yıl geliyor. Ben pusuyorum.
Ama bak orada yıl ve...
Hayır.
Aa! Arkadaşlar 16.000 kupayı videoda 2 dakika oldu.
Bana ne, bana ne, ben olacağım, bana ne?
Çok iyi öldürdü. Ama yine de Eylül istediğini yaptı.
Ama öldüm. Öldüm.
Arkadaşlar 16 rütbede Piper. Aa bu arada sürprizimizi söylemedik arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu videoyu özel koltuğumu 7 seviye yaptım ve aksesuar çıkartma challenge yapacağız. Ama aksesuarı çıkartacağız arkadaşlar. Şu an karakter de olur, aksesuar da olur. Ama şu an istediğim şey aksesuar değil. İkisi de. Hadi başlayalım.
<laughs> Önce sen aç.
Ben tıkladım.
4 tane sen aç, 4 tane ben açayım.
Tamam.
Kesin şey çıkacak. Aç. Aç hadi.
Dur, soruyoruz. Bana karakter vereceğim mi?
Hayır.
<laughs>
Vermedi. <laughs> Demiştim.
Sen vereceğim mi? Ay yok, bunu açtık. Konuşamıyorum.
4 tane de ben açacağım.
Sen bana vereceksin mi?
Vermeyeceğim.
Niye?
Küstüm seninle.
Ne yaptın?
Küstüm seninle. Konuşma benimle. Kalbimi kırdın.
<laughs> Niye? Niye vermiyorsun? Nedeni? Nedeni? Eylül şu an düşünüyor.
Hiçbir denen.
<gasps> Çıkardı, çıkardı.
Yıldız gücü.
Hadi vermeyecekti lan. Yalancı kutu. Yalancı, yalancı.
Aa, verdi.
Arkadaşlar yalancı. Bu kutu arkadaşlar. Bu kutu bir yalancı. Hadi aç. Arkadaşlar dua edin de mega kutudan 7 yazsın.
Aynen. Bana 7 çaktı. Come on.
Arkadaşlar mega kutudan 7 yazması yazsın.
6.
Hayır, 7 yazsın.
6. 7. Tamam. 8. 9.
Arkadaşlar hadi.
10.
Bekliyoruz. Bana karakter vereceğim mi?
Birlikte dokunalım.
Hayır, evet. 3, 2, 1.
1.
O 200 jeton katlayıcı. Zaten bonus şey vardı.
Ama zaten şeyi aldık.
Bu arada arkadaşlar aksesuarı aldık.
Aynen aksesuarı aldık.
Bari bir maçımız olsun. Arkadaşlar bunun çıkacağı belliydi ama ben bunu istedim. Yarın da onu alma videosu gelecek.
Bir de eksi kupaya düşüyoruz. 16.000'den düşüyorsun.
<laughs> Arkadaşlar o 4000 kupaya düşüyormuşuz bir de. Arkadaşlar koltuğu arkadaşlar 2 gün sonra 2000 kupa aşağısına düşeceğim.
Yazı. Ne? Kullanma.
Hayır.
Kullanma.
Ya arkadaşlar buradan Piper kasacağım biraz.
Biraz mı?
Evet, Piper kasmayı düşünüyorum. Yeni sezonda da arkadaşlar böyle Shelly mi kasarım ya Shelly ya da Colt kasacağım. Ama genellikle Colt kasmayı düşünüyorum.
Süper gücünü al. Kullandın mı?
Ya Eylül pus. Evet kullandım.
Gözüküyor ya. Ben görmedim öyle.
Eylül Edgar kaç.
Ben kupa düşeceğiz demiştim. İnşallah 4 yaz.
Arkadaşlar buradan Eylül'e bir TŞK. Bize 16.000 kupa aşağısına düşürdü.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Denemiş olduk yine de.
Pro kupa gelsin.
Arkadaşlar şu an maçımıza girdik.
16.000.
Arkadaşlar bu maçtan sonra bonus bir video olacak.
Ne?
Bonus işte.
Ben bilmiyorum. Allah Allah. Bana söyle. Arkadaşlar söyleme.
Arkadaşlar böyle nasıl olur desem. Böyle işte bonus işte.
Yani bunun içinde bonus mu?
Ya <laughs> bonus işte, bonus.
Hediye mi? Arkadaşlar bilmiyorum da.
Hayır bonus.
Ha, kutuda oyuncak diyorsun. Kutuda karakter. Bonus.
Arkadaşlar siz bunu Arkadaşlar bu haritada pusacaksınız. Değil mi? Bu haritada pusun. Sonra da seviyeleri tıkır tıkır kasınız. Bu haritanın başka bir taktiği yok.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar bu arada da pusuyor musunuz? Kaybediyor musunuz? Birini seçeceksiniz.
Öldüm.
Yani zaten pusarsanız bu haritada %90 yok %50 diyeyim. İkinciliğe giriyorsunuz. Ama arkadaşlar %20'de birinci olabiliyorsunuz.
Kastım. Tam da.
Arkadaşlar şu an birinci olmamız biraz düşüyor. Ay, oo. Arkadaşlar tepkime bir like alır mı? Tepkime bir like. Çünkü böyle bir tepki hayatta görmediniz. Arkadaşlar böyle tepkilere başka yerde bulamazsınız ha.
Hani kazanamazdık? Hani? Hani? Nerede?
Arkadaşlar kupaları hep. Aha. Ay fuck'ımdaki. Ben öyle bir şey niye yaptım?
Tam da benim doğmam bir saniye.
Arkadaşlar gördünüz bu yılın hatası.
<laughs>
Eylül ne yapsınlar böyle bir hareketimi, ne desinler?
Saçından tutup Leli çeksinler.
<laughs> Tamam.
Bunu söyle.
Arkadaşlar size göstereyim. Yoruma şunları yazıyorsanız ben kalp atayım. Ne yazıyorsunuz? Bakın. Bunu yazıyorsunuz. Ay yazamadım. Bakın. Geldiniz. Buna tıklayınız. Sonra buna tıklayıp Piper and Max deyip yine aynı hareketi yapıyorsunuz. Ay bu değil.
Niye? Max dedin ama kendi adını vermedin.
Piper and Max.
He.
Arkadaşlar bir bu, sonra boşluk verip şunu yazıyorsunuz. Arkadaşlar şunu yazın. Niye? 9. Ama şöyle yazıyorsunuz. Dok niye?
9 yazıyorsun.
9 yükle.
9 değil 9.
Bakın yükle yazıyorsunuz. Yükle değil. Yükle. Öldin. Oldin.
Öldün Leo yazın arkadaşlar.
Tamam, lo da yazıyorsunuz. Arkadaşlar bir de şunu yazın.
Neptün değil.
Arkadaşlar bir de like yazın. Like Max Colt. Virgül. Arkadaşlar bunları yan yana yazarsanız daha çok sevinirim. Bakın.
Daha ne istersin?
Bunu yazıyorsunuz.
Kızdım sana.
Hayır arkadaşlar. Piper and Gülücük, Piper and Max Gülücük.
Ve sana.
Niye 9 yüklü? Only low like Max and Colt. Arkadaşlar bunları yazıyorsunuz ve hayır, bonus video geliyor.
Ve videoyu bitiririz. Aynen. Bonus video ne? Söyle bana.
Bonus video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arama arasında Max vs.
Aynen.
Arkadaşlar şu an yazıyorsunuz kim kazanır. Ya da yazmayın. Çünkü arkadaşlar biz yazacağınız şey... Dur, öldürme öldürme. Çünkü daha yeni başladı.
<laughs>
Arkadaşlar bu sayılmıyor. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar az önceki çok kısa sürdü. Bakın. Maçta en az ortaya kadar alan gelecek. Yani sadece şu an yük kasmak yani. Var ya ben
Allah ben de bir sürü kutu kaçtım.
kaç yüksün? Bak söyle.
Vallahi.
Hayır gelme.
Bunu ben alacağım.
Tamam hadi sen al.
İçimde kaldı.
Ben süper güç basayım.
<laughs>
Ama o benimdi arkadaşlar. Neden? Arkadaşlar bunları yoruma yazarsanız kalp atıyorum. Az önce dediğimiz diyorum. Az önce videoyu yazdığımız yerlere kadar izlediğinizi anlarız o zaman. Değil mi Eylül?
Aynen.
Hadi gel. Al, kaç yüksün?
Vallahi ben 7'yim.
O zaman bir kutu daha lazım bana. 7-7 olalım. Bir kutu daha buldum.
Tam 7. 7 7.
Tamam arkadaşlar biz Eylül bir tane aksesuar kullan çünkü benim de iki aksesuarım var.
Ortaya geldim. Ortaya geldim.
Kullan.
Benim de. Ben bir kere kullandım.
Tamam hadi ben oradayım, sen şuraya. Hadi başlıyoruz. Hayır ben buradayım, hayır. Hayır. 3, 2, 1. Bak çimene giren diskalifiye olur. Çimene girersen diskalifiye olursun.
Arkadaşlar
Sen kazandın.
ben bunu kazandım kazandım saymıyorum.
Niye?
Beraberlik sayayım çünkü aynı anda öldürdük. Evet arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar olsun. Sonra görüşürüz, bay bay. Az önce yazdıklarımızı yazmayı unutmayın. Kalp yağmuru atıyorum.
Kesinlikle.
Evet, keso.
Kesin.